Arkadaşlar, uuu, ne güzel düştüm. Bugün Arıgillerle birlikte dünyanın sonuna kadar kazıyoruz ve altınları buluyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelin arkadaşlar, kazmaya başlayalım.
Oo.
Şurada bir şeyler görüyorum. Ay bir dakika.
Spinlerini çevir Aleyna.
Aa tamam.
Spin gördüm.
Şurada, şu taraf, şuna ulaşmaya çalışıyorum. Çok merak ettim. Sizden önce buna gitmek istiyorum. Spin. Dur spinimi çevireyim. Hadi Ece çok ısrar etti. Sakın o benim altınımı almayın. Vallahi mahvederim size. Ha. O benim altınım. Aa, kaç?
Aa, altın buldum.
yüz tane şey geldi. Arkadaşlar bakın buradaki mücevherler çok güzel işlere yarıyor. Birisi aldı galiba ya. Baksana gözükmüyor. Aa yukarıda kalmış. Yukarı nasıl çıkacağım? Aa geri çıkabiliyorum bak. Şuradan gideceğim. Çok mu aşağıda acaba? Şuradan gideyim bakayım. Geliyorum arkadaşlar. Aha bu ne? Wow! Bana tavşan çıktı.
Aha.
Size ne çıktı?
Ne?
Bir şey
Tavşan çıktı. Ben bir tane
Nereden?
diyeceğim.
ee, bir şey açtım böyle. Nedir onun adı? Kafes gibi bir şey. Aha bir tane daha bir şey açıyorum. Aha!
Burada on dokuz Robux'a O P Pickaxe var. Hem de O P Rainbow.
Dokuz Orçun dokuz.
Evet evet. dokuz birisi dokuz birisi on dokuz Ece.
on dokuz bak.
dokuz Robux. Efe ben gördüm de. Ya ben hala Robux alamadım arkadaşlar. Fırsatım olmadı ya. Neyse bir sonraki bölümde Robux alırım.
Gift yapabiliyor mu ya?
Vallahi.
Gift yapabiliyorsam.
Bana al Efe ya. Gift yapabiliyorsan bana al. Sen zenginsin.
Gift yapabiliyorsam Aleyna'ya hemen gönderirim bu arada.
Ay ne kadar iyi çocuklarım var. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Hemen bana gift yapıyorlar.
Normalde bu yirmi beş milyonmuş.
Yani çok tatlılar. Şimdi ben nereden geldim ya?
Buldum ne yapacağımı. Ne yapacağımı buldum. Aleyna trade'e gel.
Aha. Geliyorum geliyorum bir dakika. Bir
Hı.
Aha trade varmış he.
dakika dışarı bir çıkayım. Aha bir dakika kabul et diyor.
Trade'imi kabul et. Heh.
Tamam ben sana da vereceğim. iki nokta altı iki.
Bir dakika bana gelmedi.
Ee, şöyle bir şey yaparsan belki gözürsün. Ha, gördün mü?
Dur bekle bir daha atayım.
Hazır diyeyim. Şöyle yapayım. Kapattım. Bir daha at o zaman.
Okey. Trade Aleyna.
Nerede? Heh, kabul ettim.
Hı. Tamam bunu veriyorum. Aa
Oo.
Ben de bir tane O P Pickaxe alıyorum.
kazma veremiyorum. Neyse tamam hadi bunu vereyim.
Tamam. Ben bir şey veriyor muyum?
Yok bana vermeye gerek yok.
Tamam. Ana bir dakika bunları gidiyor galiba sana yanlışlıkla. Neyse canım onlardan çok ucuz şeylerdi zaten. Şimdi ben bir gökyüzüne çıkmak istiyorum şuradan arkadaşlar. Ece'nin bana verdiği şeyi takmak istiyorum. Ama güzel oyunmuş ha.
Onu gökyüzüne çıkmadan takabiliyorsun.
Aşağısına falan. Tamam bir dakika kılavuza tıkladım. Taş al diyor bana. yüz paraya taş al diyor. Ee, çünkü demir alabilirim. Demir! Bak sen bu demir var burada. Sen bu musun? Bunu alıyorum arkadaşlar. Çünkü daha iyi kazmak için bunu almam lazım. iki buçuk K param olduğu zaman da bunu alacağım.
Aha.
Efe sende gökkuşağı varsa bana versene. yirmi beş milyonmuş o. Onu veremiyor musun?
yirmi beş milyon mu?
Evcil hayvanlar.
Aleyna o sadece evcil hayvan vermemize izin veriyor.
Tamam en iyisini tak diyor. Taktım arkadaşlar. Evcil hayvanların da en iyilerini taktım. Sizler için çok güzel. Şimdi buradan size bir şey göstereceğim. Şuradan arkadaşlar bakın kazandığımız bu elmaslarla yükseltmeler yapabiliyoruz. Sizce yorumlara yazar mısınız? Yürümeye mi yapayım önce? Tırnak gücünü mü yapayım? Mücevher şansını mı yapayım? Aha baksana kırk dokuz yumurtaya mitik yumurta diyor. Bence bu mitiktir de Türkçe'ye mitik gibi çevirmiş. Ondan sonra e, evcil hayvan şansı. Ben yürüme hızımı yükselteceğim birazcık.
Ee, bunu da yükselteceğim.
Aleyna en yukarı gelsene bir.
En yukarıdayım Ece. En yukarıdayım.
Hı, gel beni takip et.
Gel.
Gel gel gel. Şimdi sana çok güzel bir şey yapacağım.
Geldim.
Gel şuraya gel.
Tamam.
Hazır mısın?
Gör ama senin kazdıklarını ben göremiyorum. Sadece şey yapıyorum.
Ha, o kadar çok kazıyor ki böyle.
Evet. İlknur bana takas yapmak istiyor. Aa, bundan bende var.
Anlatamam Aleyna.
Olsun ama gene de alayım yani. Benimkinden ona vermiyor değil mi?
Hop.
Tamam.
Yalnız ben en aşağı doğru iniyorum.
Teşekkürler. Aha, arkadaşlar. Aa, gördünüz mü?
Aa, öyle bir pet buldum ki unlock yapabiliyorum Aleyna. Pet buldum yolda.
Gerçekten mi? Çok güzel.
Evet, Dogi.
Ece ben de on on yapıyordum.
Ben de onu çoktan buldum.
Artık şey üç nokta bir K üç nokta bir K yapıyorum. Çok güzel ilerlemeye başladım arkadaşlar. Harika. Mücevherler de buluyorum. Biraz dünyanın dibine kadar kazmak istiyorum. Düz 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 düz. Bakalım neler çıkacak. Çok da merak ettim şimdi. üç nokta bir K. İyi bu paralar.
Aha, taşa geldim.
Tamam ben de Ece param bayağı birikti. Aa bu şey demir kazmayacak şimdi bunu. Evet. Şimdi kılavuzuma tekrar giriyorum arkadaşlar. Çünkü bu önemli. Ee, bunu almam lazım.
Ronaldo'yu buldum.
Bunu, bunu almam lazım çünkü heh, bunu aktifleştirdim.
Goat.
Bir dakika, görevlerde de bir şey gelmiş. Aa, beş dakika oyna görevimi tamamlamışım. Aldım. Hançerini yükselt görevini tamamlamışım. iki yüz elli tane aldım. Bir tane galibiyet kazan diyor. Na, galibiyet nasıl kazanacağız? Onu da yapmam lazım. Bir
Hmm.
Galiba en aşağıya gidince kazanıyoruz Aleyna.
tane yumurta yumurtla.
Bak en aşağıda şey var.
Olabilir ama bir şey diyeceğim. Bir tane yumurta yumurtla diyor. Ben tavuk muyum yumurta yumurtlayacağım? Ben tavuk değilim ki. O nasıl olacak? Bir arkadaşının katılmasını iste diyor. Arkadaşlık daveti gönderelim. Invite yaparız bir kişiyi, tamam mı? Ondan sonra bir tane evcil hayvanın donat diyor. Onu da nasıl donatacağım bilmiyorum. Öğreneceğiz. Arkadaşlar döndürme çarkım gelmiş. Hemen döndürüyorum. Çarklar çok önemli. Ay şu kazmayı alsaydım iyi olurdu. yüz tane daha geldi. beş tane de ödülüm var. Alıyorum. Çok güzel. Aa bir tane çark.
Benim beş çarkım var.
Çok güzel ya. Ödüller çok güzel. Çevir çevir. Çarkları çevir Ece. Döndür.
Ne aldım ben biliyor musunuz? Ben Legendary çıkardım.
Legendary'e keşke bana yetmiş beş tane daha şey geldi. Şurada da ödülüm var. Ne hangi ödül almamışım? Ha şunu almamışım. Tamam. Bütün ödülleri aldım arkadaşlar. Herkes aşağıya ne kadar indiğine bakın.
Oo! Spinden on tane spin çıktı.
yüz dokuz K diyor. otuz beş K, beş yüz K. Altını alalım. Altını da aldım. Spinden kaç tane spin çıktı?
Şey neydi o? E, on tane spin çıktı.
Evcil. Evet arkadaşlar, evcil hayvanlarım da güçlü olanlarını taktım.
Spin'de bir şey yok ki.
Şimdi kazmaya devam ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşların hepsi güzel güzel aşağılara kadar kazmışlar. Ta beş yüz metrelere gitmişler. Ben de kazıyorum. seksen sekiz bin.
Aha.
Çok iyi ilerliyorum. Kılavuzumda hemen kılavuzuma girip e, yenisini alıyorum.
Bitti.
Bitirdin mi?
Bir win kazandım.
Elmas. Oo bir dakika, elması aldım ben. Çünkü neden biliyor musunuz? Daha iyi kazmak için. Kazıyorum, aşağılara kadar iniyorum. üç yüz metrelere geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz çok iyi kazıyorum. Bol bol da şeyim oldu. Ece yukarıda buluşalım tamam mı? Yukarıda buluşalım.
Tamam.
Bir dakika aş- en aşağı inince direkt yukarı mı atıyor? Oradan bir tane şey almam lazım çünkü hazır buralara kadar gelmişken. Kılavuzum yanmadı hala. Aha.
Bir gökkuşağı tokmağı satın alabilirsin diyor. Hemen alıyorum. yirmi beş milyonum olmuş. Wow! Harika. Böyle devam edeceğim. Çok az. Mavi bölgeye geldim. Artık beş yüz metreye yakınım arkadaşlar. Kristal. Oradan sonra magma gibi bir yere gideceğim. Bence magma gibi yer bayağı bir... O, işte bakar mısınız? Magmaya geldim. altı buçuk milyon, altı buçuk milyon kazanıyorum.
Ben kurtulamıyorum spinden ya.
Birazdan. Gerçekten mi? Çok mu fazla spinin var? Keşke bana da o kadar spin gelse. Arkadaşlar.
Hayır, spini çeviriyorum çeviriyorum bir tane daha geliyor. Çeviriyorum on tane daha geliyor.
Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar şunu Ece bana vermişti. Çok iyi oldu onun verdiği bana. Bu arada kılavuzum hala yanmadı.
E, katman kayasını geçtim.
Hala değiştiremiyorum şeyimi. Aa, şurada bir tane şey var ama neyse. Derinlik altı yüz doksan. Ah, kılavuzum yandı. Hemen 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 hemen. Şöyle üç yüz milyonluk olan kristali aldım. Bu arada galiba bir tane ödülüm oldu. Hemen görevi de bitirdiğim için, galibiyet kazandığım için alıyorum ve bir tane spin ödülü geldi. Burada ne diyor? Hançerini yükselt. Ha, aa, demek ki hançerimi yükseltebiliyorum. Bir dakika. Nasıl yükselteceğiz aktif olan hançerimizi?
Galiba portallara filan. Aa, maşin.
İki tane chair.
Aleyna.
Heh, efendim Ece?
Aynı petlerin, aynı petlerin varsa aynı petleri buraya koyup daha iyi bir pet yapabiliyorsun.
Heh. Aa, çok iyi. Kılavuzu. Aa bak hançeri de buradan yükseltiyorsun demek ki. Buradan. Bence buradan yükseltebiliyoruzdur. Aktif. Buradan bir şey yapamıyor muyuz? Neyse ben şuradaki şeyleri yükselteceğim. Ece bak bunları yükseltmemiz lazım. Bu çok önemli. Neredeydi? Ha şurada. Gidelim. Ee, bankaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakın burada banka var. Yükseltmeler. Ee, acaba hangisini yükseltsem?
Hmm, güç, güç, güç. Petlat, petlat, petlat.
Bayağı bir paramı şey yapana kadar bayağı bir yükselttim. üç ve dört yaptım. Ee, görevlerde ne istiyordu? Hançerini yükselt diyor. Bir tane evcil hayvanını donat diyor. Ece'nin gösterdiği yere gidip evcil hayvanımı donatmayı deneyeceğim. Ece neredeydi evcil hayvanında bir şeyler yaptığın yer?
Şurada ama Aleyna aynı petlerin yoksa şey çok az oluyor.
Şurası. Var var.
Bak change var mesela.
Zanaat et. Tamam evet. Yeterli mücevherin yok diyor. Niye ki? Maliyet sıfır.
Yalnız ben çok iyi ilerliyorum ha.
Ha, iki yüz, iki yüz lazımmış. Çark çevireyim belki mücevher gelir.
Anne senin kaç paran var?
Ebru benimle takas yapmak istiyormuş. Ee, Efe benim otuz milyonum var.
Anne senin kaç paran var? Oo yine iyiymişsin ha.
Evet otuz milyonum var. Güzel, aşağı inince kazandım. Teşekkür ederim. Şimdi çarkımı çevirmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar çarktan bana şey gelmesi lazım.
Pet buldum.
Evet bundan. Bundan lazımdı bana. Harika. İşte bunu yapmak istiyordum. Şimdi giriyorum buraya. Bunu ve bunu. Ee, ana Ceren benim de bir saniye Ceren. Şimdi. Aa, bir hayvan oluşturulamadı diyor Ece.
Çünkü aynı hayvan yapmadık galiba.
Ben aynı hayvan yaptım.
En iyilerini tak. Aynı hayvan yaptım ama neyse önemli değil. Bir dahaki sefere şey yaparız. Farklı farklı hayvan mı yapmamız lazımdı acaba?
Ben o kadar çok pet buluyorum ki.
Bir tane daha çark çevireceğim arkadaşlar.
Arı buldum. Robot buldum.
Yes, bitirdim.
Bir kaç tane oldu? Bir tane mi oldu? Ben bir tane oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan invite'a geliyorum. Ee, invite, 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 invite basıyorum üç beş tane invite'a. Ee, bakıyorum şurada bir tane görevim vardı. Çünkü arkadaşını invite et diye. Aha, bir evcil hayvanın donat.
Bana, bana invite geldi, bana invite geldi.
Aha, benden geldi Efe. Tamam, bir görevim daha tamamlandı. Bir arkadaşın katılmasını iste. İstedim. Biriniz kabul edin, tekrar mı katılın? Acaba nasıl olacak o? beş dakika oyna diyor. İyi, oynarım arkadaş. Bu görev kolaymış. Bir tane yumurta yumurta. Bence yumurta aç demeye çalışıyor. Yumurta yumurtlamayacağıma göre.
Bence de Aleyna.
Buradan bir K'ya. Yok ya, en pahalısı kaç lira? yüz K.
yüz K.
Ee, bakayım bir şey verecekmiş bana. Bakalım Rabia da bir şey veriyor. Hazır, kabul ettim. Teşekkürler Rabia. Ben bunu biraz donatmak için kullanırım arkadaşlar. Tamam, teşekkürler. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar açıyorum, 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 açıyorum. Ve robot geldi. Hem de nadir. Ceren de bakalım bana bir şey vermek istiyor. Arkadaşlar bu gelen şeylerin hepsini teşekkür ederim. Ana bunu da veriyor. Çok sağ ol. Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Tamamdır. Bu da şimdi daha büyük, daha pahalı bir şey yok mu? Ee, yumurta. Yumurtanın en pahalısı yüz K mı?
Bana da öyle geldi. World iki, üç, dört, beş var orada.
Ee,
Onlarda belki daha ileri vardı.
bir tane daha yumurta açacağım. Oo, efsanevi geldi. Oto. O otomatik açma.
Bir şey diyeceğim.
Üç tane. Onu da açtırma. Heh.
Bildiğin on tane world var. Ve onuncusuna beş yüz bin win gerekiyor gitmen için.
Gerçekten mi? Tamam, şimdi bakacağım arkadaşlar. Sizin için dünyaları da...
beş yüz bin bin mi?
Aa, ikinci dünyaya, ikinci dünyaya arkadaşlar tam üç tane win kazanmamız gerekiyor.
Evet.
üç tane aşağı kadar inmemiz gerekiyor. Üçüncü dünya için on beş tane. Şuradan bir ödülüm daha gelmiş. Hemen onu da alayım.
Hangi dünyaya gideceğiz Aleyna biz?
Vallahi bir sonraki dünyaya gideriz. İkinci dünyaya. Önce bir kazanalım win. Biraz daha win kazanalım. Hemen arkadaşlar kazıyorum. Aşağı hızlıca kazmam lazım ki üç kere bitireyim. Değil mi? Aha, buradan bir şey çıktı. Ne bu? Açayım kilidini. Hangi hayvan? Aa, bundan bana da verdi. Herhalde verdiğim buydu. Şimdi kazıyorum. Hazır mısınız? Evcil hayvanlar. En iyilerini tak. En iyilerini tak.
Aleyna şimdi ben benim petlerim var.
Heh.
Bak mesela ölme şansı falan var galiba. yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde seksen olacak şu anda benim.
Oo, gerçekten mi? Ece, görevleri yapıyorsunuz değil mi? Bakın sol tarafta görevler var. O görevleri yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani denilebilir.
Ben hepsini yapıyorum Ece. Görevleri, yumurta açın. Bütün görevleri yapın. Tamam mı? Ben de yapıyorum çünkü.
Hı hı.
Bir dakika, mavi bölgeye geldim gene. Bayağı hızlıyım. Demir benden daha da hızlı. Arkadaşlar tıkır tıkır geliyor. Aşağıda birilerini görüyorum şu anda. Bakın tıkır tıkır kazıyorlar aşağıda. Benim şeyim kristal. Sizinki hangi renk? Ee, kazmanız.
Kristal.
Benim kazmam da kristal. Efe, senin kazman ne?
O P Rainbow.
He, ondan bir sonra kristal var. Onu kazanamadın mı?
Daha kazanamadım ya.
Tamam, aşağıya doğru kazdıkça para veriyor ve kazanıyorsun Efe. Önemli olan aşağıya doğru kazman. bir milyar param oldu benim. Paraya para demiyorum arkadaş. Abdülhamit Çelebi neydi o?
Bir sonraki dünyaya geçelim.
Aha, Ece benim de iki tane şeyim oldu bir sonraki dünyaya geçmek için. Şuradan şuraya bir daha bakacağım arkadaşlar.
Kaç gerekiyor? Üç mü gerekiyordu? Öyle bir şey demiştin.
beş milyar. Evet, üç gerekiyor. Bir sonraki şey e, gelecek yazıyor arkadaşlar. Gelecekmiş bir sonraki kazmanın adı ve üç beş milyar para gerekiyor. Benim şu an iki milyarım var. iki milyar param var. Bakayım dünyalara tekrar tıklayayım. Evet, üç bin gerekiyor. Biz buradayız şu an. Şu şeylerden de biraz kurtulmak istiyorum. Ee, şunu ve şunu. Maliyet iki yüz diyor. Ya şey maliyeti çok pahalı ya. Şansın yüzde kırk diyor. Ha, olmaz. Bir dakika, şunu da şunu yapayım.
Aleyna aynı petlerin varsa eğer onların üstüne tıklarsan
Aynı petten üç tane lazım. Evet, üç tane lazım Ece. Aynı petten üç tane lazım. O yüzden sorun o.
Hmm.
Ee, döndürüyorum. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Çarkları çok sevdim ya. Bir de güzel bir sürü bir sürü geliyor çark. Bir tane de ödül almışım.
Ben World ikiye gidiyorum. World iki.
Ya Efe.
Şaka yaptım, şaka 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 şaka.
Bizi beklemiyor musun? Arkadaşlar herkes üçüncü şeyini de alsın.
Evet.
Kazın yani üçüncü şeyiniz nedir onun adı? Hmm, öbür dünya, evet, wininizi alın ki öbür dünyaya gidelim.
Bin.
Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı kazalım arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. iki milyar beş yüz oldum. Çok az kaldı iki buçuk milyar olmama. Evet, iki buçuk milyar oldum. Burada birisi var. Kim bu? Birisini yakalayacağım. Çok az kaldı. Oo, arkadaşlar şu an dört yüz metredeyim. Son winimi de alırsam bir sonraki bölüme geçebiliyoruz hep beraber. Belki oradaki şeyler daha güzeldir. Yumurtalar falan. He, ne dersiniz?
bence de.
Olabilir. Bir sonraki dünyaya geçmek istiyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Kimler benimle beraber gelecek?
Ben.
Aldınız mı? üç wininiz var mı?
Ben geliyorum.
üç wininiz var mı?
Var.
Tamam. O zaman beni bekleyin. Şu an beş yüz altmış metredeyim. Çok az kaldı arkadaşlar. Ay çok heyecanlı değil mi ya? Bence hem eğlenceli hem heyecanlı bir oyun. Bayıldım bu oyuna ben. Çok sevdim. Sizler de sevdiniz mi? Sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Sevdiğiniz oyunları yorumlara yazın ki ben size bol bol çekeyim o oyunlardan.
Aha, kristal.
Yaşasın. Üçüncü winimi de kazandım.
Sonunda kristal.
Gidelim mi? Görevler. Bir saniye.
Gidelim.
beş dakika oyna. Bir görev daha tamamladım.
Bekleyin, ben de geliyorum hemen yanınıza.
Ee, bir dakika. Buradan en iyilerini tak. Tamam. Herkes burada mı?
Ve geldim.
Abla dört oldum diyor. Aferin sana. Hadi gel bakalım. üç olan, üç olmanız yeterli. Efe oraya kadar gitmene gerek yok. Solda dünyalar var e, şeyde ekranda.
Ha.
Işınlanıyoruz. Hazır mısınız?
Tamamdır.
Işınlandım.
üç, iki, bir.
Hazır.
Bakayım.
Aha, neredeyiz?
Aynı yerdeyiz. Bakayım.
Ama baksana daha fazla.
Yok. A, bakayım.
on milyona açılıyor bir tane yumurta. Açacağım.
Açacağım. Ben de açayım hemen. Aç.
Bir dakika. Legendary.
Legendary.
Aa, sıra dışı çıktı. Bir tane daha açayım.
<laughs> Legendary yine Fox.
Sıradan. Bir sıra dışı, bir sıradan.
<laughs> He, nadir.
Sıra dışı deve çıktı.
Epic.
Legendary bir tane daha. Bu neydi?
Ya of, epik mi daha iyi, legendary mi değil? Epic çıktı bana da.
Epic.
Legendary.
Epic.
Aha, takas yapmak istiyormuş. Ne gönderecek acaba?
Bir tane daha epic. Şimdi bestleri taktım.
Bana güzel bir şeyler gönderiyor ama sanki bende daha iyiler var.
İki legendary, bir epic.
Heh.
Mükemmeller.
Tebrikler. Ebru göndermek istiyorsun ama şeyim çok dolu. Şuradan altın makineden biraz satmam gerekecek.
Ben Dominus'u Dominus'u alsam mı ya dokuz Robux'luk?
Ay ama şeyim yok ki. Boşu boşuna maliyet etmek istemiyorum. Demir bende takas yapmak istiyor.
Dominos mu?
Arkadaşlar.
üç kafalı almayacağım.
Heh, bana beşten yukarı şeyleri verin. beşten yukarıları verin. Pardon. Teşekkürler. Ee, şimdi
Bakayım.
Cantu da takas yapmak istiyormuş. Yerim yok ki. Ha varmış arkadaş, pardon. Tamam, zürafa veriyor.
Gold Machine.
Ciraf geliyor bir tane.
yüzde kırk şans.
Uuu, uuu, ah, şu iyi, şu iyi, şunu ver. Güzel. Tamam, o hepsini ver bunların. Bunları ben şeyde kullanacağım.
Sizin kazmanız kaç şey?
Ha, bir dakika. Şöyle, şöyle, şöyle.
Alena senin kazman ne? Hangisi?
Ee,
Bir legendary daha. Hadi.
e, şeydeyim Ece. Allah, evcil hayvan oluşturamadım.
Kazman kazman.
Bir dakika Ece, şey yapıyorum. Aa, bunu kullanamam. Hayır. Hmm, silemiyor muyuz ya? Tuh. Şimdi gideceğim.
Silebiliyorsun, delete diyorsun.
Kabul et. Rabia. Dur bakalım Rabia ne gönderecek?
Yes.
İnşallah şu robottan gönderir ya.
Bu.
İki buçukluk bir robot var ya. Rabia vazgeçmiş.
Ben onları ben onları şey yaptım. iki nokta üç bir şeylik robot geldi.
Bir şey diyeceğim. Riske gireyim mi?
Ne yapacaksın riske girip de?
üç tane legendary e, petim var, onları yüzde altmış şansla altın yapabiliyorum bir tane.
Beş, beş. Ee, beş, beş yap. Beş taneye bekle. Yüzde yüz şansı olsun.
Yüzde yüzlük yapın.
Evet.
Ben yüzde yüzlük yaptım, geldi bana pet.
Bence ben şanslıyımdır ya.
Çünkü beş tane olması lazım.
Hadi dur. Hadi dur. Biraz daha kazıyım.
Şimdi petlerden ben evcil hayvanlarımdan en iyilerini tak diyeyim de.
Kaz.
Şu şöyle şey olsun. Görevler, bir tane daha görevim olmuş. on tane yumurta aldım. O otuz dakika oyna. on beş dakika oyna. Buralardan çok para gelmeyecek ama hançerini yükselt. Bak hançerimi yükseltemedim. Hançerimi nasıl yükselteceğim? Bakayım. beş milyar. Tamam.
Hadi.
dört milyar diyor. Şuradan biraz kazarsam beş milyar olurum. Ebru takas yapmak istiyor.
Yes.
Ebru ne verecek acaba? Zürafa. O şundan hiç yok. iki nokta altı tavşan.
Budur.
Neyse alayım da. Belki beş tane olur. Başkası da verirse. Heh, tamam. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Gelin bakalım. Başlayalım. Kazalım bakalım.
Dur.
Rabia da benimle takas yapmak istiyormuş. Açtım. altı buçuk, altı buçuk, beş buçuk. Ondan var mı? Var. altı buçukluktan da bir tane var.
Dur bakalım. Beşte.
Aleyna senin faren var mı?
Bilmiyorum Ece. Bakayım evcil hayvanlarıma.
Rengarenk gerekiyor hadi rengarenk.
Farem yok.
Hmm.
Tamam. Şimdi beş milyar olmak istiyorum arkadaşlar. beş milyar olup şey açacağım. Kılavuzdan bir tane bir şey açacağım. beş milyar olmak istiyorum. Çok az kaldı. Aa, burası zor kazılıyor ya. Bayağı zor kazılıyor. Değil mi? Sizde
Neresi?
Aynen ya.
Benim şeyim benim e, beş milyarlık olduğu için.
bu bölüm. Ben de beş milyarla aldım. Şimdi biraz daha iyi kazıyorum.
Hmm.
Görevler. Bir görevim daha oldu. Al. Oh be. Tamam. Kaç tane yumurta açtı? yirmi beş yumurta açtı. Açarız birazdan.
Şöyle biraz aşağı kazalım.
Oh.
Şöyle.
Aha çevir. Şey geldi. Onu da çevirelim. Arkadaşlar çok güzel ya. Oyun sürekli bir şeyler geliyor. Fark ettiniz mi? Aa, üç tane çark.
Evet bu arada.
Günlük ödülümü de alayım.
Normal oyunda diyor ki bir tane spinin var, tamam mı?
Aa, bunu vermiyor. Bunu aldım.
O bir tane spinin var Aleyna, tamam mı?
Evet.
O bir tane spini böyle doksan dokuz Robux'a falan aldırmaya çalışıyor. Bu oyunda dakikada geliyor yani.
Evet. Geliyor, geliyor. Evet. Aha bir tane daha çark geldi. Habire çark geliyor. Çark, çarkı oldu her yerim. İki tane de ödülüm var. Bir tane daha çark.
Hadi bundan çıkarmam lazım.
Arkadaşlar vılı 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 vılı. Bir tane daha çark. Çarkım bitmiyor. Ödüllere geçeyim. Bakayım elli K. Üç tane daha çark. Allah'ım. Çark şeyi oldum. otuz dört dakika sonra bir şey geliyormuş. Sürpriz bir kazma. Olamaz ya. otuz dört dakika arkadaşlar. Sizler için oynayayım mı? otuz dört dakika daha. İster misiniz acaba? Çok merak ediyorum. Gerçekten şu an beni otuz dört dakika daha izlemek ister misiniz? Merak ettim. Yazın bakalım yorumlara. İzlemek isteyip istemediğinizi bir öğreneyim. Hemen şöyle basıyorum arkadaşlar.
Aynen öyle.
Basıyorum, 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 basıyorum. Basıyorum, basıyorum. Oo, param da çabuk ilerliyor. Bir şey diyeceğim. Magma gibi bir yere geldim ben. üç yüz metre ile dört yüz metre arasındayım. Siz neredesiniz? Aşağıda görüyorum bak.
Ben
Ebru'yu, Rabia'yı falan görüyorum. Bayağı bir ilerlemişler.
ben yukarıdayım, böyle yumurta buluyorum. Yumurta da topluyorum.
Evet, ben de yumurtalara bakacağım şimdi. yedi milyar oldum. Bir sonraki kılavuz hançerimiz ne kadardı? Buz otuz milyar. Az buz para da değilmiş ya.
Hı hı.
otuz milyar da. Çok para ha. Tamam, birinci bunu da bitireyim. Ben de gideceğim şey açacağım Ece. Seninle beraber. dört yüz metredeyim. beş yüz metredeyim pardon. Hop şimdi altı yüz metreye geldim.
Hadi.
Bir şey bu da e, nedir onu? Zorlanıyorum, farkında mısınız? Dünya zor yani. Gidip birinci dünyada kazarım. Hemencecik on olurum, daha iyi değil mi?
Evet bu arada.
Bence de. Birinci dünyada direkt şey kasacağım arkadaş, nedir onun adı? Ee, kupa kasarım ben. En kolayı. Kupa kasarım kasarım kasarım. Hop şimdi bu da bitmek üzere. Çok az kaldı. Minicik kaldı. Dayanın arkadaşlar, bitiyor bitiyor. Beş.
Ay bitti. Haydi bakalım ve bitti. Çok güzel bitirdim. Şuradan hemen yumurtamı açayım. Bir koşumun ceroşu. Takas yapsın bakayım bana ne verecek. Gönder bakalım hadi. Gönder gönder gelsin. Aha bundan gönderdi, bundan gönderdi. Hazır diyelim. İnşallah beş tane falan olmuştur. Bundan sonra beş tane olmadan asla şey yapmayacağım. Cantu benimle takas yapmak istiyor.
Ve son.
Yumurta alamıyorum arkadaşlar takaslardan. bir, iki, üç, dört.
Oyun birazcık Minecraft'a benziyor.
Vallahi güzel. Şimdi Cantu'dan da alalım şunları. Herhalde beş tane oldu. Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar açıyorum. Açtım. Lütfen bu sefer güzel bir şey gelsin. Zürafa. Zürafam vardı sanki benim. Güzel bir şey gelsin. Epik. Arkadaşlar gidiyorum. Şuradan. Bu sefer de param yok. Altın makineye girdim. beş tane olan neyim var? Bundan dört tane var. Ay hiç beş tane olan bir şeyim yok mu ya? Zürafa var mı Ece sende?
Var.
Versene bir tane.
Yo. Şaka şaka.
Anam nerede Ece? Heh. Ece nerede? Ece nerede? Ece?
Surface.
Ece? Efe?
Oyun şeyde kazıyorum.
Efe zürafa var mı? Aa, bekleyemem seni Ece.
Benim zürafam yok.
Bizim acil zürafa lazım.
Dur, trade yeri var ya Aleyna aşağıda, oradan atılıyor işte.
Tamam hemen at bana bir tane zürafa. Çarpı beş yazan.
İlla yanına gelmek zorunda değilsin ki oyunda.
Tamam zürafa. Zürafa at bana. Bana zürafa at.
Atıyorum ben sana trade reddediyorsun.
At. Yo hemen açtım. Herkese yaptığım gibi.
Bekle bekle, şu anda bende olmadı. Bir daha kapat bakayım. Heh.
Tamam. Her seferinde böyle oluyor. Bir tek sende sorun oluyor ya. Kabul ettim işte.
Hı.
Aynen.
Allah Allah, video var. Kız bir tane bir tanecik. Beş, dört tane var çünkü bende. Bir tane. Tamam. Hazır. Arkadaşlar şimdi gidip zürafamı altın yapacağım sizler için. Haydi bakalım. Gidelim altın yapalım. Altın makinesi. Eh, bir, iki, üç, dört, beş. Oldu mu? Nerede zürafam? Ne oldu? Ay kaçırdım ya. Bir dakika Cantu. Ne yazdı? En iyileri nerede? Bir dakika. Evcil hayvanlar. Aa zürafa burada. Galiba bu. Olmuş.
Yoksa olmadı mı?
Aa on olmuş. Altın zürafa. Olmuş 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 olmuş. Olmuş tamam. bir, iki, üç, dört. Sadece iki katı şeye çeviriyor.
Heh.
He. Tamam. Evet arkadaşlar gelin gelin toparlanın yanıma. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar gerçekten ben bu oyunu çok sevdim. Devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza bol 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 like atın. Biz de sizler için devamını çekelim. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir.
Evet.
Çünkü biz Arıgiller olarak oynarken çok eğlendik. Bir sonraki videomuzdan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bay bay.
Bye bye.